Smk Brothers'a hoş geldiniz. Ben Can. Selamlar arkadaşlar. Bugün yeni bir içerikle daha karşınızdayız. Bugün YouTube'da bir arkadaşımız yorumlarda golem destesiyle oynar mısın demişti ve bu golem destesiyle biz de birkaç maç atalım. Bakalım golem destesi hala bu metada iş yapıyor mu?
Dikkat! Bu video yoğun eğlence ve sohbet içerir. Videomuzu izlerken yiyeceğiniz abur cuburlardan dolayı aldığınız kilolardan müessesemiz sorumlu değildir. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Smk Brothers, iyi seyirler diler.
Evet, rakibimizi bulduk. Logbait geldi. Family Clan klanından Logbait oynuyorsa bizim için bayağı zor bir maç olacaktır. Çünkü Logbait bize oldukça anti bir deste. Bakalım Logbait mi oynuyor? Evet, bir süre beklememiz gerekiyor. Çünkü destemiz ağır bir deste. Ağır bir deste oynadığımız için ve rakibinde Logbait oynadığını varsayıyorum şu an ki evet, Logbait oynuyormuş. Aa, bu arada Prenses Kulemi unutmuşum ben. Hançer almamışım. Hançer düşesi almadığım için bayağı problem yaşayacağım gibi. Zaten rakip de anti. Evet. Prensesi de bastı. Bombacı ve kasırga yapmam lazım ona. Yoksa çok vuracak. Tamam. Bir bombacı kasırgayla aldık. Tomruğunu attı rakip. Evet, rakip klasik bait destesi oynuyorsa zaten roketi kesinlikle vardır. Evet, fıçı da geldi. Bekliyorduk zaten. Barbarları attık. Onu bir güzel savunduk. Evet. Toplayıcımızı dikelim. Roket olduğunu varsaydığım için direkt ortadan dikiyorum toplayıcıyı. Yoksa roket kule ile birlikte vuracaktır. Evet. Yani golem alıyorum. Direkt gelen deste Logbait. Hani sanki planlı gibi bir şey bu. Hani ne zaman bir deste alsam, deste değiştirsem direkt antisini atıyor Supercell. Yani eşleşme sisteminin adil olduğundan bahsediyorlar ama hiç öyle bir adil bir durum yok bence. Çünkü deste değiştiriyorsun. Herkesin başına geliyordur bu muhtemelen. Desteği alıyorsun, direkt antisi ne varsa karşına attığı deste direkt o yani. Evet, rakip fıçıyı attı ama ben o fıçıyı boş vermek zorundayım. Çünkü golem attım, çarpı 2'ye giriyoruz. O prenses de biraz vuracak. Ayvah. Elektro ejderi de yanlış attım. Bayağı hatalı oynuyorum. Ya eskiden golem oynuyordum. Yaklaşık bir 5 sezondur falan golem oynamayı bıraktım. Çünkü golem gerçekten artık çok zayıf bir deste haline geldi. Kullanılmıyor. Aha, rakip roketi kaçırdı bu arada. Hemen barbarlarla atak yapalım. Çünkü savunabileceği bir kartı yok elinde. Zaten çete falan da oynamıyor. Onu da kasırgayla çekip vurursak çok iyi be.
Bayağı vurduk. Bayağı vuruyoruz. 400, 200'e kadar düşürdük ve aldık kuleyi. Evet, Logbait'liği başka türlü yakalayamazdık zaten. Logbait'lere karşı benim bir taktiğim var golem oynarken. Genelde roketlerini ellerinden çıkartmaları için şey basıyorum. Toplayıcı dikiyorum. Roketi toplayıcıya attıkları zaman bir taraftan golem atağına çıkmışken diğer taraftan da elinde roket yokken tersten barbar basıyorum ve rakip buna çaresiz kalıyor. Genelde o taktiği kullanıyorum. O fıçıyı da umursamayacağım. Onu da kasırgayla çekelim. Hatalı oynadığımız maçın başlarındayken sonlarında toparladık durumu ve roketi <laughs> yine kaçırdı. İnanılmaz fail atıyor roketi rakip. Sezonun başlarındayız herhalde. Çok sağlam bir rakip değil muhtemelen. Ondan kaynaklı ve ilk maçımızı kazandık arkadaşlar. Ya Logbait oldukça anti bir eşleşme. Logbait'i yendiğim için ayrı mutluyum şu an. İyi ki Logbait'i yendik. <laughs> Evet, hemen şu kulemizi değiştirelim de başımıza bela olmasın ondan sonra prenses. Prenses hiç vurmuyor ya. Ve yıllarca bu prensesle oynadık bir de. Evet, Matea Procars diye bir rakip geldi. Bakalım o ne oynuyormuş. Barbar bölerek başlamayacağım. Çünkü ağır bir deste oynadığım için herhangi bir atakta barbar 5 iksir ve onu savunmam için atmam gereken iksir miktarı çok olacak rakip tersten geldiği zaman, gerek yok. Böyle bekleyeceğiz arkadaşlar. Beklerken de ne yapalım? Muhabbet edelim. Evet, bu kanalı Kadir'le beraber ortak bir şekilde kurduk. Kadir'le de Clash Royale'den tanıştık. Yaklaşık bir sene veya bir seneyi geçmiş olması gerekiyor. Kafalarımız uydu birbirine, çok yakın iki arkadaş olduk. Ondan sonra da zaten hani böyle bir planımız vardı. Aslında daha farklı bir YouTube projemiz vardı. Ancak onu şimdilik biraz rafa kaldırdık. Dedik ki bir kanal açalım. Hiç de kimsenin yapmadığı takımlı kanal olsun Clash Royale'de. Çünkü Clash Royale'de herkesin kanalı bireysel. Bu arada rakip de cehennem ejderini attı. Aa, keşiş de varmış. Özellik basacaktır. Bastı bile. Evet, elektro ejder orada. Cehennem ejderine kilitlenir misin? Kilitlenir misin? Hadi oğlum. Aferin sana. Evet, eğitimli bir elektro ejderha sözünüzü dinler arkadaşlar. Elektro ejderhanızı eğitin.
Şimdi büyücünün önüne herhangi bir şey atmazsa toplayıcı dikeceğim. Atarsa da ona göre bir refleks vereceğim. Tamam. Atmadığına göre o zaman dikelim biz toplayıcıyı. Prens geliyor. Onu şifacıyla savunuruz ya. Vurmaz muhtemelen. Tamam, şifacı yeterli oldu. İksir toplayıcımız da hayatta. Şu an gayet iyi durumdayız. Hadi bakalım. Evet. Oo, Pekka attı ya. Olacak. Ya ben <laughs> goleme kalkıyorum. Rakip köprüden Pekka atıyor. Tutarız o Pekka'yı. Ona elektro ejder atacağım. Hiç yer kartını harcamayacağım. Golemi bir iki defa vursun. Yan kule zaten mükemmel temizledi. Barbarı da varmış. Rakip herhalde Çin setini kurmuş. Yani başka bir açıklaması olamaz bunun. Oha! Oğlum bu kadar korkma lan. Bu ne böyle? Tamam. <laughs> Vurmayacağım fazla. Mega Şövalye de attı. Pekka, Mega Şövalye, Barbar, Cehennem Ejderi. Yani Cadı da zaten ayrı bir mesele. O elektro ejderi bir çarp. Cehennem ejderini bir çarp. Çok güzel, orada cehennem ejderine odaklandı. Şifacıyı da basalım. Tersten de Barbar'ı basalım ve galiba yakaladı. Maç burada bitti muhtemelen. Artık buradan da çevirirse ya da daha doğrusu buradan da kurtarırsa oyunu sileyim arkadaşlar. Yapabileceği hiçbir hamle yok. Yani o kadar ağır bir deste kullanıyor ki o ağır desteği kullanmasının sebebi kaybetmesine sebep oldu. Pekkalar, Mega Şövalyeler falan filan bayağı başına bela oldu açıkçası. Evet, Danilo da geldi. Son maçımıza geçmiş olduk. Bakalım Danilo ne oynuyormuş. Açıkçası bana soracak olursanız bu metada golem kullanılır mı? En azından toplayıcılı bir golem destesi kullanılmaz arkadaşlar. Çünkü boşluk büyüsü kol geziyor. Ki zaten golem aldığınız zaman da karşıya muhtemelen gelecek desteler Lockweed'tir, binici fişekçidir ya da boşluk büyüsü olan destelerdir. Yani ki geldi. Yani deprem geldi. Ne alaka? Havan, güçlü madenci, deprem. Hani böyle bir deste yok arkadaşlar. Bu tamamen Supercell'in bize ayda bombacı. Bombacı da sattı ya. Ya Supercell'in bize anti çıkartması için gönderdiği saçma sapan bir rakibin destesi yani. Hani böyle bir deste yok arkadaşlar. Yani 3 maç yaptık. Bir tanesinde Logbeat geldi. Bir tanesinde de gelene bak yani. Hani deprem var. Ya deprem bir taraftan bizim için avantaj mı? Evet avantaj. Kartlarımıza vuramayacak. Ama bir taraftan da dezavantaj, toplayıcımızı yaşatamayacağız.
Evet. Silahşör orada ölecektir hançere.
Just sharpening my knife.
Golem bassam mı diye düşünüyorum da şöyle arkadan basayım ya. Yanlış yaptığımı da biliyorum. Orada çok da iksir harcadık. Bombacıyı da atmak zorunda kaldık. Aslında o havanı bırakıp arkasını destekleyerek bir atağa çıkabilirdim. Havanın çok vurmasından endişe ettim galiba. Yani yanlış bir hamle yaptım ama siz bu hamleyi yapmayın arkadaşlar. Elektro ejderi golemin arkasına atalım. Şu an o elektro ejderi çoktan atmıştık. Hatta şifacıyı da çoktan atmıştık. Kasırgayla o silahşörü bir alalım. Öl silahşör. Hadi oğlum. Güzel. Silahşör öldü. Evrimli havan ölmedi. Tamam, evrimli havanı da öldürdük. İyi, kuleye odaklandı. Evet. Evrimli iskelet geldi. Hemen arkadan bir yavru ejder. Bir de hadi tersten barbar atacağım. Kullandı orada iksirini. Gidiyoruz. Bombacıyı da attım. Kasırgayla çekip vuralım. Evet. Aha, aldık kuleyi ama 30 saniye kaldı. Bizim kulelerin canı hiç <laughs> sağlıklı değil arkadaşlar. Her an kuleleri kaybedebiliriz. Biri 1100 canda, biri 1500 canda. Eyvah. Şifacı. Vurdurma şifacı fazla. Bir tane vurmasın şifacı. 3 tane ya şifacı. Defansta hiç iyi bir kart değil. Atakta çok iyi bir kart ama depremi de yedik. O kuleyi kaybedeceğiz gibi. O kuleyi kaybedersek sağ tarafı savunmak çok zor olacak. Aa, maç bitti. Görmedim arkadaşlar bu arada, hani heyecandan maçın kaç dakika kaç saniye kaldığını görmedim. Allah'tan bitti, yoksa kazanamazdık bu maçı. Tabii benim hatalı oynamam da var buna sebep olarak. Evet arkadaşlar. <clears throat> Bu metada golem kullanılır mı? Kullanılmaz. Yani kullanmayın arkadaşlar bence. En azından toplayıcı golemleri. Farklı golem destelerine yönelebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.